Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Estağfirullah ve etubu ileyh. Şu arkanızda şey var, yeşil kitap var. Mughni ibn Kudame Hanbeli mezhebinin güzel bir kitaptır yine. Hanbeli mezhebinin böyle mu'temet kitaplarındandır. Onun bir kitabı var. Kitab-ı Tevvabin, böyle tövbe edenlerin. O kitapta İbn-i Kudame şeyden bahsediyor. Malik bin Dinar. Malik bin Dinar tabiinlerin büyüklerindendir. Hasan-ı Basri ile beraber. Hasan-ı Basri, Veysel Karani, radıyallahu teala anhu, Muhammed bin el-Münkedir, Malik bin Dinar, bunlar böyle sahabelerin büyüklerini gören insanlardır yine, zatlardır yine. Bu Malik bin Dinar'a soruyorlar, diyorlar ki sen nasıl tövbe ettin? Şöyle diyor Malik, diyor kuntu şurtiyen diyor, ben bir askerdim yine, bir polistim yine, emniyet görevlisiydim. Kuntu munhamiken fil hamri. Sabah akşam içiyordum. Yani içki içiyordum. Diyor kendime bir tane cariye buldum. O zaman cariyeler vardı. Hür kadınla evlenemeyen ne yapıyordu? Böyle cariye ile şey diyorum. Diyor, bir tane cariye buldum, güzel bir cariye buldum kendime. Diyor onunla evlendim. Böyle diyor bana çok güzel bakıyordu bu cariye. Diyor Allah Celle Celaluhu bana bir kız nasip etti, bir kızım oldu. Diyor bu kızı o kadar seviyordum, o kadar aşıktım bu kızıma. Diyor içki içerken şu kız böyle yavaş yavaş bir yaşlarından diyor gelip böyle önümdeki içkiyi döküyordu. Böyle bırakmıyordu içki içeceğini. Diyor kız 2 yaşını tamamlayınca Şaban ayının 15. gecesi Cuma gecesiydi. Diyor bu kız öldü. Diyor bu kız öldü. Diyor tabii ben çıldırdım yine. Diyor o gece böyle kendimden geçecek kadar içtim. Yani kendimden geçtim yine. Diyor şeytan bana dedi ki ya bak işte şeyini de kaybettin, iç.
Diyor böyle yer üzerinde uyumuşum. Tabii kendimden geçmişim içkiden. Diyor rüyamda gördüm. Diyor güneş ışığını kaybetmiş. Dağlar erimiş. O kabirler de paramparça oluyor. Herkes kabirden fırlıyor. O herkes mahşere doğru gidiyor. Rüyasında böyle görüyor. Diyor ben de böyle kabrimden çıktım. Mahşere böyle sarhoş bir şekilde diyor gidiyorum. Arkamdan dedi bir ses gelmeye başladı. Arkama baktım. Kocaman bir yılan ağzını açmış beni yutacak yine. Diyor tabii ben de kaçmaya başladım. Diyor kaçıyorum, önümde yanımda böyle kaldırımda oturan yaşlı nurlu bir adam vardı. Diyor ona söyledim Allah rızası için bana yardım et. Beni bu yılandan kurtar. Ama mahşerde yine. Diyor bana dedi ki vallahi benim gücüm yok. Ama görüyorsun ben yaşlıyım. Böyle seni kurtaracak bir gücüm yok. Ama kaçabildiğin gibi kaç yine. Diyor kaçtım, kaçtım. Diyor böyle mahşerde tepeler vardı. Diyor bir tepenin üstüne çıktım. Diyor baktım ki önümde şey var. Cehennem var. Diyor o kadar o yılandan korktum. Cehennemi o yılana tercih ettim. Cehennem ateşine düşmeyi. Diyor geldim kendimi atacağım. Diyor bana ses geldi, dediler ki sen oranın ehlinden değilsin. Geri dön. Diyor bana böyle bir ses geldi. Diyor oradan bir daha kaçtım. Diyor o söze güvendim. Kalbim mutmain oldu. Kendimi cehenneme atmadım. Kaçmaya tekrar başladım. Diyor yılan yine peşimde. Diyor yine yaşlı bu adama geldim. Ona dedim bak ben bu cehennemin çukuruna düşecektim. Bana ses geldi. Bana dediler ki sen oradan değilsin. Oranın ehlinden değilsin. Bana bir şey söyle, bana yardım et. Diyor bana dedi ki ula ben yaşlıyım. Benim gücüm sana yılana yetmiyor. Ama şurada bir şey var. Bir dağ var yine. O dağa doğru git yine. Ha. Orada senin bir emanetin varsa belki kurtulursun. Diyor bana gösterdiği dağ diyor gümüşten bir dağdı. Ama üzerinde de diyor böyle küçücük pencereler var. Küçük pencereler diyor altından da kanatları, kapının kanatları altından olan kapıları var. Diyor böyle ipekten de perdeler var. Diyor o dağa doğru kaçmaya başladım. Diyor yılan benim peşimde.
Diyor bir meleğin sesi geldi. Dedi ki çocuklar, bakın bu perişan adam, bu bedbaht adam, bunu aranızda bunu tanıyan yok mu? Eğer aranızda onu tanıyan varsa onu dağın içine çeksin. Diyor tabii çocuklar da pencereden seyrediyorlar beni. Çocuklar beni pencereden seyrederken diyor birden böyle çığlık atmaya başladılar. Acele edin, acele edin, herkes, her çocuk gelsin. Ha. Demek ki bütün çocuklar izlemiyorlar yani. Acele edin, yılan bunu yiyecek. Diyor böyle söylerken bütün çocuklar toplandılar. Diyor o çocukların içinde benim kızım diyor sel elini uzattı. Diyor ben de sağ elimle diyor beni içeri aldı. Diyor içeri alınca kapı böyle kilitlendiğini. Diyor ağlamaya başladım. Diyor sıra kızım kucağıma oturdu. Diyor kucağıma oturur oturmaz bana şu ayeti kerimeyi okudu. Elem ye'ni lillezine amenu en tehşa'a kulubuhum li zikrillah. İman edenlerin vakti gelmedi mi? Artık kalpleri Allah'ı zikrederek huşu içinde olmaya vakitleri gelmedi mi? Yine yeter değil mi? Elem ye'ni lillezine amenu en tehşa'a kulubuhum li zikrillah. Yani iman eden kişinin vakti gelmedi mi? Artık kalbi huşu içerisinde Allah'ı zikretme vakti gelmedi mi? Diyor ben ona söyledim, kızım sen Kur'an okumayı da biliyorsun. Dedi ki ya biz çok güzel biliyoruz. Diyor sordum kızım o yılan kimdi? Benim peşime takılan. Dedi ki baba o yılan senin kötü amelindi. Sen onu besledin, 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 onu canavar haline getirdin. Diyor dedim kızım peki o yaşlı adam kimdi? Dedi ki o da senin salih amelindi. Sen onu bıraktın, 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 cılız kaldı, zayıf kaldı. Onu beslemedi, onun gücü yetmediğini. Demek ki senin iyi amelin kötü ameline karşı bir gücü kalmadı. Yılanı besledin, büyüttün, canavar yaptın, seni yutacak hale getirdin. O iyi amelini de böyle bıraktın, ihmal ettin, ta ki bile zayıf kaldı. Diyor ona sordum, dedim ki peki bu dağ nedir? Yani? Dedi ki burada biz Müslümanların çocukları olarak biz buradayız. Allah Celle Celaluhu bizleri buraya koymuş. Biz öyle anne babamıza kıyamet gününde şefaat etmek için biz burada bekliyoruz yine. Böyle rüyadan uyanıyor.
Rüyadan uyanıyor. Önüne bakıyor ki içki şeyleri hala duruyor idi. Hemen onları alıp döküyor böyle. Diyor aldım, döktüm. Diyor kalktım, yıkandım. Abdest aldım. Diyor camiye gittim. Diyor camiye gittim. Namaza durdum. Diyor imam Elem ye'ni lillezine amenu en tehşa'a kulubum li zikrillah diyor bu ayet-i kerimeyi okuyordu. İmam sabah namazında diyor böylece diyor tövbe ettim. Tabii tövbe ettikten sonra Allah'ın büyük dostlarından oldu. Cami kapısında duruyordu. Eyyuhel abdul asi ud ila mevlake. Ey günahkar kul Allah'a dön. Eyyuhel abdul gafil ud ila mevlake. Ey gafil kul Allah'ına dön, Mevlana dön. Eyyuhel abdul harib ud ila mevlake. Ey Rabbinden kaçan Rabbine dön. Sonra bu hadis-i şerifi okuyordu. İşte kim Allahu Celle Celaluhu'ya bir karış yaklaşırsa Allahu Celle Celaluhu ona bir zira yaklaşır. Kim Allahu Celle Celaluhu'ya yürüyerek giderse Allahu Celle Celaluhu ona hızlı adımlarla koşmaya gelir idi. Böyle sürekli caminin önünde millete böyle sesleniyordu. Rabbim onların hatırına versin, onların şefaatlerine nail eylesin inşallah bizleri. Onların muhabbetini kalbimize koysun. El Fatiha.